Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cargo Simulator oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun tamamen gerçekçi bu arada. Sizin bir tırınız oluyor ve size şey mesela kilometre gideceğinize göre şey yapıyorlar. Para veriyorlar. Benzin falan var. Kilometrelere de gerçekteki gibi aynı. Ben oynuyordum. Bakın harita var. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Bakın ben şu iç, içindeki her şeyi kendim aldım arkadaşlar.
Dümdüz ilerle.
Arkadaşlar tamamen gerçek gibi oyun ya. Gerçek diyebiliriz hatta. Yeşil, kırmızı ışıkta geçince ceza yiyorsunuz. Bu arada çarpınca da daha az para veriyorlar. Ben bu oyunu çok sevdim. Gece ya şu an. Şöyle bu arada arkalara bakalım da araba gelip çarpmasın. Şöyle sekiz ton mesela hızlı gidebilirim. Diyelim yirmi ton yavaş yavaş gidiyor. Gerçek e, oyun bildiğimiz. Tırlar alabiliyoruz. Bakın altı bin beş yüz liram var. Ben benzini fulllemiştim. Benzini fulllemek iki bin lira. Bayağı bir gerçekçi oyun. elli bin lira kazanacağım. Mobilya taşıyorum. Ama şu an altı yüz altmış yedi kilometrem var ama e, hasar verdim. Gördüğünüz gibi üstte sekiz ton yazıyor kamyonette. Onun tekerleri hasarlı. Çarptım çünkü. O yüzden kırk bin lira falan verecekler. Bayağı çarpmışım. Şöyle götürüyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Videolarıma emek veriyorum. yirmi abone olduk. Bence yirmi abone çok iyi bana göre. Minecraft'ta attım. Onu da izleyebilirsiniz. Hatta e, Minecraft Stick beş oyununu oynadık. Onu da izleyebilirsiniz. Bir sürü var valla. Böyle bir tane şey açayım mı? Türkü. Yok gerek yok ha. Ya. Şöyle gidiyoruz dümdüz. Bakın şöyle önde araba var. Oyun bildiğiniz gerçekteki gibi. Benim arkadaşım var. Onun kuzeni de çok seviyor oyunu. Çok güzel oyun.
Evet, böyle boş boş gidiyorsunuz. <laughs> Ama bence gerçekçi yapmışlar. Çok sevdim ben. Şöyle gidiyoruz. Ben bu oyunu indirmiştim, sonradan sildim. E, yerim yoktu, şimdi tekrar indirdim. Daha dün mü indirdim? Tam hatırlamıyorum. Bir tane videoda indirdim. Yok videoda. Neyse arkadaşlar, onu takmayın kafa. Hayır. Bu arada benim bir sürü oyunum var, biliyorsunuz. Onlardan çekemiyorum. Onların videosunu çekemiyorum arkadaşlar, ben söyleyeyim. Nedeni ise ben de bilmiyorum. Video çekmek yasak o oyunlarda. Kaç kere denedim. Oyuna giriyorum, video kaydı yok oluyor. Bu arada çok güzel gidiyorum. Sürüyoruz ya. Evet. Bunu götürüyoruz ta Muş'a. Ankara'dan başladım. Yazıyor zaten üstte. Haydi ya, şuradan gideyim mi? Yok. Çarparım marparım. Allah. Çarpacağız ya. Bıraktım gaza basmayı. Çarpacağım şimdi. Tamam. Bakın şu solda ayna var. Oradan bakıyorum. Sağda da var da. Hani e, bakın. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz. Vites de var bu arada. Geri vites falan. Oyunlardaki gibi frenle geri gitmiyorum. Yavaşlayınca vites atabiliyorum. Yeni arabalar alıyorsunuz falan. Araba dediğim tır. Aa, çarptım, gördünüz mü? Doğru düzgün sürmüyorum arabayı. Aa tamam, çok güzel sürüyorum. Şuraya geçeyim. Şuradan devam edeyim şuradan. Aa, çarptım ya. Var ya, bana bayağı bir eksik para verecekler. Çok çarpıyorum ama trafik var azıcık. Çok da denilemez. Önümü kapatıyorlar, ne yapayım? Gerçek gibi aynı oyun. Hayır. Aa, gitti.
Oh be, araba bozuldu sandım da. Arkadaşlar ben boşuna götürüyorum bunu. Çok param gidecek, çok. Evet. Şimdi bu araba gitsin. Gidemiyor ki. D, D vites var ya şu an. R geri gitmek, D ileri. Ya niye benim arkamda duruyorsunuz? Bunlar delirmiş. Arkamda kim var kim yok göremiyorum ki. Şöyle kır. Şunu kır kır kır. Al işte. Arkadaşlar video izleyelim. Hiç para vermek istemiyorum. Param zaten az. Şöyle. Ya yeter yeter. Çarptım ama. Sonunda çıktım oradan he. Kırın direksiyonu şöyle. Ben bunu çok güzel oynuyordum dün. Tamam, hala güzel oynuyorum. Sıkıntı yok. Bekleyin arkadaşlar. Ay işte kendi geldi çarptı. Benim ne suçum var? Fren yapsana adam ya. Bu arada gerçek kişilerle oynayabiliyorsunuz bu oyunda. Ee, tabii ben açmadım. Çünkü gelip gelip vurmasınlar diye. Tır şoförü de mi olacaktık ya? Ne kadar zor oyun lan bu. Neye zor bu kadar? Brawl Stars çekecektim de. İnternet gidecek çünkü ama ne manası var. Arkadaşlar bir de sıfırdan hesap açtım, düşünün. on bin kupa yaptım sıfırdan hesap açıp. Şimdi de internet gidecek. Yani nasıl şey derseniz Söyleyeyim şimdi ben size. Bakın şimdi benim eskiden Gizemli Adam diye bir e, hesabım vardı. on bir bin kupa, ay on kupa, on kupa diyorum, kafam gitti. on bin kupaydı. Şimdi onu kaybettim, o hesabı. Sonra bir daha açtım Kanlı Bıçak diye. Onu da sıfırdan başlayıp on bin kupa yapıyorduk. dokuz bin beş yüzdeyim şu an. Ha, şimdi de internet gitti. Benim bu arada sekiz hesabım var. Tabi eskiden söylemiş olabilirim. Şimdi hatırladım. İkisi on bin kupa, biri üç bin kupa, biri iki yüz elli altı kupa mı ne? Birisi de yirmi beş kupa. Ee, öbürlerini hatırlamıyorum. Birisi de üç yüz on altı kupa. Öbürlerini hatırlamıyorum tam. Evet, şu an çok güzel götürüyorum. Şuraya gideyim. Tamam, şu an tam bir tır şoförü oldum. Yoldan gidiyorum. Gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz ama. Bu videoya dört tanecik like gelirse. Bu arada ben baktım rekor beğeni on beş miydi? on altı rekor beğenimiz. on altı çok iyi. Evet. Bu videoya da dört tanecik azıcık yani dört like gelirse bunun devamı gelir. Çok sevdim bu oyunu ben. Hızımız düş, hızımız düşüyor fark ettiyseniz. Çünkü yokuş çıkıyoruz azıcık. Evet, şu anda durdu. Aynı hızımız düşüyor. Şu an artabilir herhalde. Bakayım. Yokuş. Hem. Şimdi artmaya başlar. Aa, bakıyoruz. Evet, artıyor. Azıcık düz şu an, dümdüz. Şuraya gideyim de ben. Oradan gideyim ben. Bu arada bu oyunun ismi Cargo, yani Cargo Simulator, yani Simulator iki bin on dokuz oyunun ismi.
Eski videolarıma bakın. Orada tabletimin içini gösteriyorum zaten. Ona e, bakın. Orada görebilirsiniz oyunu. Çok eskiye de gitmeyin de. Şey videosuna gidebilirsiniz. Hmm, iki gün sonra internetinizin gideceğini öğrenirseniz ne olur videosu.
Dümdüz ilerleyin.
Aa, kırmızı ışık. Geçersek para cezası var. Şöyle gideyim. Tamam. Bakın yanlarıma. Kırmızı ışık görüyorsunuz. Şu an bekliyoruz. Siz de bu arada like atın bari. Yani bakın bekliyoruz. Tamam. Dümdüz mü ilerleyecektik ya? Bu arada haritaya bakın. Navigasyon, na, navigasyon, navigasyon. Aynen. Değişiyor böyle dokununca. Ay çarpıyorduk. Var ya şu an on bin lira zaten ceza yiyeceğiz. Neyse arkadaşlar şu köşeye park edelim. Bu video bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şuraya park edeyim. Ve bay bay.